Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün karşınıza PH Bot serisi, PHBot'ta ne nasıl yapılır serisinden yeni bir video ile geldim. Bugünkü konumuzda pet filter'ını, yani filter demeyeyim de daha doğrusu pet ayarlarını, PHBot'un kendi pet ayarlarını, bir de kardeşim yanındaki parti ayarını hemen işlemeye çalışacağız. Geçeyim şöyle PHBot'un üzerine, hepimizin aklında kalsın. Abi öncelikli olarak son bölümde saldırıyı bayağı <laughs> uzun bir şekilde işlemiştik kardeşim. Saldırı bölümünde hangi ayarların olduğunu, nasıl olduğunu, hangi çarlara buff atılabileceğini, lure nasıl yapılır, canlandırma nasıl yapılır bunlardan bahsetmiştik. Şimdi pet'teyiz. Bu çok kullanılmıyor ama kullanılabilecek ayarlardan bir tanesi. Çünkü bazı ayarları işte alternatif yollardan halledebiliyoruz. Abi pet'e geldiğimizde burada saldırı peti, kervan peti, toplama peti olarak bir de fellow olarak geçiyor. Şimdi saldırı peti ile fellow pet aslında aynı denklem içerisinde ama fellow'un ekstra özellikleri olduğu için fellow'u ayırmışlar. Öncelikli olarak saldırı petinden başlayalım. Saldırı petini kullan diyor mesela. Eğer deponuzda işte üstünüzde varsa açmak istiyorsanız şunu tıklamanız yeterli. Bunu tıkladığınızda peti açar. Canavara saldırmasını kapatmak istiyorsanız hani petin ağzını kapatıyoruz ya, bunu gene aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar saldırı petini oto çağır işareti de burada geçerli. Ki zaten bunu genelde bu tip yani bu tarz makrolu isro serverlarda işte nasıl söyleyeyim, şurada peti var mıydı? Auto hunt var. Yok. Şurada olması gerekiyor. Şuraya koyarak kardeşim buradan ayarlayabiliyorsunuz normal şartlarda. Ama biz PHBot üzerinden anlattığımız için direkt PHBot üzerinden devam edelim. Sadece şehirde saldırı petini çağırmak istiyorsanız, yani çıkarmak istiyorsanız otomatik olarak kardeşim sadece şehirde işaretliyorsunuz ya da sadece kasılma alanında, hani yolda ölüyor vesaire gibi durumlar varsa bunları ayarlayabiliyorsunuz. Peti kapatı gerek buradan direkt kapatabiliyorsunuz. Pet'i otomatik canlandır. Yani petiniz öldüğü zaman otomatikman canlandırmasını istiyorsanız kardeşim dediğim gibi makrodan ayarlamadan buradan halledebiliyorsunuz. Maksimum, yani burada hani rest hatırlıyorsanız, rest bölümünü izlediyseniz hani belli bir sayıdan sonra restleme diyordunuz ya, burada da aynı şekilde diyelim ki 5 kere canlandır dedin. Pet'i 5 kere canlandırır, 6.yı canlandırmaz, aklınızda bulunsun. Maksimum için zaten 0 yazın demişler. Onun dışında arkadaşlar sadece HP potu varsa, yani char şehirde değil, char slotta ama HP potu almayı unutmuşsun yahut bitmiş. HP potu varsa petini canlandırıyor, saldırı petini. Yoksa canlandırmıyor kankam. Bunu unutmuyorsunuz. Saldırı peti ölünce şehre dön. Bu petini kasmak isteyen arkadaşlara özel. Adam mesela örnek veriyorum bizim gibi 85 leveldir. 60 levellerde petini kasmaya çalışıyordur. Bu onlar gibi özellikler için. Saldırı peti bittiğinde şehre dönüyor, alıyor, geliyor. Tabii bunu private'de falan oynuyorsanız kardeşim, pet kasıyorsanız zorsa reverse ile de git gel yaparsınız. Burada da yaparsınız da burada pahalı olur, o yüzden diyorum. Sadece pet canlandırması biterse şehre dön şeklinde. Yani petiniz ölüyor, kalkıyor, kasılıyor bir şekilde ama pet canlandırmanız bittiğinde şehre dönmesini istiyorsanız buradan işaretliyorsunuz ve dönüyorsunuz kardeşim.
Bakın parti üyelerini koruma vardı hatırlıyorsanız saldırı kısmında. Burada da saldırı petini koru diye bir şey var. Diyelim ki petinize saldıran mob varsa hemen ona dönmenizi sağlıyor. Bu şekilde petinizin de ölüm oranını azaltabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Özellikle atak da yaptırmazsınız. Bir mob saldırı petinize saldırıyorsa hemen döner mobu keser çarınız. Bunu unutmayın. Atak radiusu belli bir hani range diyor ya, range diyoruz ya, range alanı olarak da saldırı petine bir range ayarlıyorsunuz. Bu da 50 olarak belirlemiş. Abiler burada pet bilgileri var. Şu an burada pet olmadığı için bu bilgiler çıkmamış. Zaten envanterinizde saldırı pet olduğundan emin olun diyor normal şartlarda da burada ama bizim petimiz olmadığı için şurada bilgiler sıfır. Eğer olsaydı ismi, seviyesi, HPG, işte HP'si, XP'si hepsi burada yazacaktı. Şimdi geliyorum sağ pet kısmında ikinci bölüme. Burada ne var? Kervan peti var abi. Bizim üstümüzde gene şu an kervan peti açık olmadığı için tipi, ismi, bineği, işte X, Y, Z yani X, Y de hangi konumda olduğu, HP'si yazmıyor. Kervan petini açsaydık burada bu bilgiler geçecekti. Hakeza toplama petinde de aynı. Bildiğiniz kaç gün kalmış, ne hangi konumda olduğu ve ismini gene buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim üstümüzde şu an açık aktifte bir toplama peti de olmadığı için buradan göremiyorsunuz. Buradan ekstra bir ayarı yok zaten. Bunun genel ayarları toplama filtresinde ya da oyun içerisinden yapabiliyorsunuz. Fellow kısmına geldiğimizde Fellow'da ne var? Hani demiştim ya bunlar saldırı petiyle aslında aynı mevzular. Yani aynılar ama Fellow'un bazı özellikleri var. Mesela ne diyor? Fellow Pet'in özgün unik becerilerini kullan. Fellow Pet'in hazır becerilerini kullan. Abi bu petlere biliyorsunuz set yapıyoruz, kıyafet yapıyoruz. Bu aynı zamanda da bu petlere buff entegre edilebiliyor biliyorsunuz. Buff gömebiliyorsunuz, çakabiliyorsunuz değil mi? Pet'e buff çakabiliyorsunuz. Abi bu petlerin buff'ları oynamıyor çaktıktan sonra. Bu buff'ların vesairelerin kullanılmasını senin için öneriyor. Yani bunları kullanabilmen için Fellow Pet devamlı olarak sana o kendi buff'larını bassın mı? Onları istiyorsan burayı seçmen gerekiyor. Şurada Profession of Growth var. Growth neydi hatırlayamadım. Bunu es geçmiş olayım. Potion yani bir pot kullanmasını istiyor aslında. Growth potu muhtemelen bu şey mi? Pet'e binme potu olabilir arkadaşlar. Onun dışındayken de bir de şöyle diyor. Şehirdeyken Fellow Pet yeteneğini SP Recall'ı kullan. Bu ne? Şimdi arkadaşlar Fellow Pet'ler ISRO sistemlerde sizin için SP depolar leveline göre. SP depolaması olayı da char'da birikir. Bunu şehre gittiğinizde char'da şeyden petten çekebilirsiniz. Burada da bottayken char'ınız sizin için devamlı olarak her şehre gittiğinde Fellow Pet'te biriken SP'yi çekmesini istiyorsanız, yani SP'niz devamlı Fellow Pet'ten SP'yi çekeyim diyorsanız şunu tıklamanız yeterli. Char'ınız her return attığında return sonunda yani daha şehre gider gitmez pet'teki biriken SP'yi emcükleyecektir. Bu da sizin işinize yarayacaktır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Bakın burada ne demiş? Burada etkinleştirilen beceriler istemci olmadan kullanılabilecektir. Yani client olmasa da, client kapalı olsa da bunlar kullanılabiliyor. Geliyorum parti kısmına. Şimdi parti yukarıya göre biraz daha detay isteyen olaylar. Çünkü yukarıdaki her şeyi yazısına göre yapabiliyorsunuz. Burada karıştırma olabiliyor. Öncelikli olarak şu parti kısmı bizzat oyuncunun içinde bulunduğu partiyi gösteriyor. P'den bastığınızda gördüğünüz yer burası. Buradan adamın üstüne sağ tıklayarak çıkartabiliyorsunuz parti lideriyseniz. Lider atayabiliyorsunuz. ISRO serverlarda biliyorsunuz şöyle lider atama olayı var. Bir tane adamı seçiyorsun. Bunu tıkladığında parti lideri o olmuş oluyor. Onun dışında arkadaşlar gene davet listesine ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada bir davet listesi var. Kabul listesi. Onun dışında kardeşim gene davet listesinden çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında canlandırma listesine ekleyip parti lideri listesine ekleyebiliyorsunuz. Korumaya ekleyebiliyorsunuz. Hani saldırıda koruma vardı ya, özel olarak onu ekleyebiliyordunuz. Bir de koruma listesini temizleyebiliyorsunuz. Ya da koruma listesine eklediyseniz kaldırabiliyorsunuz. Bu şekilde bütün ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Sadece bu değil. Şimdi geçtim asıl partide, parti buff'ları ya parti ayarlarında diyeyim, buff nereden çıktı özür dilerim. Parti ayarlarında kardeşim PHBot'ta en önemli unsur burası. Şimdi burada detaylı işlemeye çalışacağım. Bundan sonra zaten çok o kadar ekstrem bir durum değil. Şöyle söyleyeyim. Öncelikli olarak sol taraftan başlayayım, sonra sağ tarafa girelim. Abiler şurada bakın tüm partileri kabul et, listedeki partileri kabul et, gene tüm oyuncuları davet et, listedeki oyuncuları davet et diye seçenekler var. Eğer tümleri işaretlerseniz size gelen tüm partileri kabul edecektir ve sizin etrafınızdaki herkese parti atacaktır. Ama bu parti nasıl olur? Bu parti buradaki neyi işaretlerseniz işaretleyin, bu parti şu aşağıdakine göre olur. Mesela ben burada auto XP auto paylaşım yapmışım. Eğer sen bunu bireysel yaparsan bireysel parti davetlerini kabul eder, bireysellere parti atar. Anladın mı? Aklında kalsın. Auto yaparsan herkese auto atar. Bu şekilde yani auto free, auto XP, auto item şeklinde atar. Bu senin şu ayarladığın partiye göre hareketleniyor. Bunu unutmuyorsun. Geldim şurada lider partide değilse partiden çık var. Bir de lider kasılma alanında değilse partiden çık var. Bu ne demek? Abi burada bu partinin lideri Aztek olduğu için ben burada bunu tıklamışım. Yani aslında bu çar lider için çıkmıyor partiden. Kendisi lider. Diğer çarlar bunun için çıkıyorlar. O yüzden bu burada işaretli kalmış. Ama normal partilerde işaretlemeniz gereken, parti lideri belirlediğiniz partilerde işaretlemeniz gereken ayar şu ayar arkadaşlar. Lider kasılma alanındaysa partiden çık. Bu PHBot parti ayarlarında en çok karıştırılan problemlerden bir tanesi. En çok karıştırılan ayarlardan bir tanesi. Herkes bunu şey sanıyor. Kasılma alanda adam partideyse partiden çıkıyor. Hayır. Adam oyundaysa ve kasılma alanında senin partin dışındaysa partiden çıkar çar. Yani adam senin partinde liderse çıkmaz. Tabi bunu aktif olabilmesi için parti lideri listesine şuradan ekle diyerek parti lideri ismini ekleyip okeylemeniz gerekiyor. Buradaki isim partinde değil ve senin slotundaysa, range'inin içindeyse senin çarın onu otomatik tanır ve çıkar. Şu lider kasılma alanındaysa partiden çıkı işaretlemeniz gerekiyor. Tabii benimki dediğim gibi lider ayarlı değil gördüğünüz üzere. Buradan sıkıntı yok bende.
Hemen altına geldiğimizde eğer başka çarlara parti atmak istiyorsanız abi şu seçeneği seçmeniz lazım. Diğer oyuncuları partiye davet et. Yani parti davetini direktmen aktif etmiş oluyorsun. Hemen altında şöyle bir şey var. Sadece kasılma alanında partiye davet et. Bunu seçerseniz çarınız şehirdeyken hani bot döngüsünde çar şehre gitmiş, partiye davet atmaz kimseye. Sadece partiye kasılma alanında davet eder. Ha bu arada şunu da yapar. Parti from üzerinde gelen çarları da kasılma alanı dışında kabul etmez. Sadece kasılma alanında parti fromları kabul eder. Aklınızda bulunsun. Bunu işaretlerseniz ona göre ayar yapın. Hemen altına geldiğimde diğer oyuncuların parti isteklerini kabul et. Bunu seçerseniz sadece bütün oyuncuların gene seçmiş olursunuz. Şurada zaten eğer tümü seçtiyseniz, ben listede seçmişim. Parti listeme eklediğim bütün insanlara parti atıyorum. Parti kabul ediyorum. Bunu unutmuyorsun. Yani sadece parti listeme çalışıyorum ben şu an. Bunun dışında hiç kimseye parti atmam. Hiç kimseden parti kabul etmem. Yani şu parti kabul etmez PHBot'ta şöyle. Adam sana parti atsa bile senin parti davet ekranı gelmiyor. Ya da adam senin parti formuna girmeye çalışsa bile o hani accept ekranı gelmiyor, aklında bulunsun. Hemen geldim alt tarafına. Parti üyeleri oyuncuları davet etsin. Yani hani bu şu demek. Hani şu partiyi yaparken arkadaşlar setting kısmında mesela bu parti lideri ama bütün çarların birine tıkladığında invite açıktır. Bu invite'ı açmayı sağlıyor. Bu invite'ı kapatabiliyorsunuz. Onu seçmezseniz invite kapanır. Ben seçtiğim için bütün çarlar invite'a açık kardeşim. Onun dışında da listede olmayanların davetlerini reddet demişim. Az önce söylediğim olay benim bu sağ taraftaki partimde olmayan herkesi otomatik reddeder. Hiç bana bildirimi bile gelmez parti davet ediyor diye. Bu şekilde ayarlarsanız partinizde rahat bir şekilde oturur arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunların sonunda dolar işareti var. Bunlar neden dolar işaretli onu söyleyeyim. Buradan direktmen ekle derseniz davet listesinde sonunda dolar işaretli geliyor. Ama kendiniz yazarsanız şunlar gibi şuradan ekle deyip dolar işareti koymanıza gerek yok. Kendisi otomatikmen oluyor. Aklınızda bulunsun. İkisini de kabul ediyor bot. Herhangi bir problem yok. Geldim arama kısmına. Bu arama kısmı arkadaşlar partinizi otomatik fromlamaya, otomatik ne? Otomatik fromlamaya yarar kardeşim. Dilimiz dolandı bu arada arkadaşlar. Buraya yazdığınız şey mesela SRO, günlükleri yazıyorum çünkü İngilizce kelimeler olduğu için ve Ü İngilizce'de olmadığı için günlükleri olarak yazıyorum. YouTube. Bu şekilde yazdığınızda partiyi otomatik güncelle dediğinizde seviye aralığını şuradan belirleyebiliyorsunuz. Otomatik olarak parti from'u kaldırma olarak da buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi hemen bir tane örnek göstereceğim size. Mesela ben de SRO GN varıyor en uzakta. Bak şimdi. Parti matching geldi. Gördün mü? Şimdi bu çarı görünce aslında partiye davet edecek benim çarım. Bekleyin. Otomatik parti ayarlı olduğu için o da kabul edecek. Kabul etti. Gördün mü?
Otomatik gitti. Parti fullendiği için 8'de 8 olduğu için kalktı. Normalde 8'de 8 olmasaydı parti from'dan kalkmayacaktı hiçbir zaman. Ben parti from'lamıyorum zaten normal şartlarda. Bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Hemen altta burada parti listesi bölümü var. Şuradan da parti listesinden, yani parti listesi dediği olay şurası. E var ya, şurayı görebiliyorsunuz. Hemen şöyle geldiğinizde bu adamları parti from'lardan seçiyorsunuz. 2 parti from varmış. Burada da bakalım doğru muymuş? Aynen 2 parti from var. Buradan da istediğiniz gibi bu partilere girip çıkabiliyorsunuz kardeşim. Geldim partiye katıl kısmına. Abi burada girmek istediğiniz parti numarayı 1453, girmek istediğiniz parti numarayı yazıp tık yaptığınızda bot otomatikman burada 1453 numaralı partiyi arayıp sizin için giriş yapma talebinde bulunuyor. Yani o partiye join yapıyor, bilginiz olsun. İsme göre katılda da mesela benim partiye geleceksiniz. YT alt tire Aztek tam ismimi yazdığınızda katıl dediğinizde buradan isme göre botunuz from'dan artık benim partimi aramaya başlar. Şu isimlerde benim partimi buldu mu join yapmaya başlar, çalışır. Her bulduğunda da gider. Zaten bunu tıkladığınızda devamlı şu parti from'unuz oynar şöyle. Fark edersiniz yaptığınızı. Başlığa göre katıl. Mesela Antilope Parti dediniz. Bu şekilde ayarladınız. Burada da parti başlıklarına bakar ve parti başlıklarına göre girmeye çalışır. Bu durumlar şuna göre iyi. Bunlar genelde arkadaş çevrenizde kastınız, Discord'tasınız, party from lazım ya da savaştasın, party no lazım. Hemen yazıyorsun buraya, hop tıkladığında girer. Bu o zaman için iyi. Yani normal şartlarda buraya işte isme göre katıl da gene normal şartlarda görebilirsiniz. Bir parti lideri vardır. Devamlı aynı adam parti lideridir. Girersiniz. Ancak şu çok mantıklı değil. Adam antilop yazar. Antilope yazmaz, antilop yazar. Giremezsiniz. O şekilde o bildiğiniz kendi ekibinizin partisi olması lazım ya da kendi partiniz olması lazım ki kullanabilirsiniz. Şimdi burada taksi muhabbeti var. Hemen buradan ben size bir mantık anlatayım. Önceden biliyorsunuz ISRO'da normal taksiler yapılırdı. Şimdi burada taksi, hatta taksi menajerleri falan olurdu. Onlar beleş kasılırdı, para alırlardı. Burada da ayarlamışlar ama şimdi ISRO'daki eski sistem olmadığı için, exchange falan atılmadığı için çok bir aktif değil. Onu öncelikle söyleyeyim. Abi buraya parti üyesi ekle diyorsun. Buradan bir tane parti liderini seçiyorsun, ok diyorsun. Bak burada süreleri var. Bunların sürelerini değiştirebiliyorsun. Zaman ekle mesela. Gördün mü? 119 dakika oldu. Bir saat ekledi üstüne değil mi? Hemen hemen. Aynen. Zaman ekle bir saat. Bak bir saatlik zaman dilimleriyle çıkıyor. Ücret ödenmemiş derseniz 0 dakika. Ücreti ödediği an itibariyle taksisi başlıyor. Aslında burası bir nevi sizin not defteriniz gibi olabiliyor. Otomatik olarak size hani bir kolaylık sağlasın diye. Taksi ayarlarına geldiğinizde de kardeşim ayarlar şu şekilde. Saatte kaç M? Yani örnek veriyorum bir çarı saatlik 10 M'e kasıyorsunuz. Bu şekilde yazıyorsunuz. Saatlik 10 M almak istiyorum bir kişiden. Taksi süresi dolunca oyuncuyu çıkart dediniz. Seçtin. Party from'dan gelenleri taksiye kabul et yazdın. Hani parti, sen taksi yazmışsın. Parti gelenleri direkt kabul ediyor. Takas mesajı. Lütfen, lütfen paramı ver.
Partiden atma isteği. Paramı vermezsen defol. Tamam mı? Mesela gecikme kaç dakika? 5 dakikalık bir gecikme olabilir. 5 dakika içerisinde sizin çarınız otomatikmen gelen adama ek satıyor. Paramı ver diye. O da getiriyor, senin parayı veriyor kardeşim. Sonra süresi burada başlıyor. Tamam, mantık buradan geliyor. Bir kere adam ödemezse, mesela kaç kere? 3 kere ödemezse, 3 kere ek sattın, 15 dakika oldu yani. 3 kere ek sattın, ödemiyor. Bu çarı direktmen kara listeye alıyor. Buraya ekliyor. Bundan sonra bu adamı partiye de almıyor. Bu adama X-Max de atmıyor yani. Bu adamı kovuyor artık. Taksisini almıyor. Ama dediğim gibi bu şu anki sistemde işlemiyordur diye düşünüyorum. Çünkü yapmadım bunu aktif olarak ama mantık şuradan. Arkadaşlar moblara saldırı yapıyorken X atamıyorsunuz. Şöyle bakın ne diyor? Battle diyor, gördün mü? Otomatik olarak çarın durması, kenara gelmesi, XP'nin durması, adamdan para alma sürecinin başlaması lazım. Orada 5 dakikalık bir aralıkta yapıyor bu X işini. Diğer adamların hakkına girmiş oluyor. O yüzden şu an çok fazla bir işlemez bu taksi olayı. Aklınızda bulunsun. Forgotten Word olayı da şöyle. Diyelim ki çarınız clientless. Yani buradan yes dediniz, kapattınız. Yani bu çarın ekranı, arkadaki ekran gözükmüyor. O zaman arkadaşlar hani size bir tane çar girip FGW'den sizi çağırıyor ya. İşte show summons, yani aktif FGW davetlerini göster diyor client'te. Bu da accept summons. Yani aslında accept'i seçtiğinizde bunu seçmenize gerek yok. Biri sizi FGW'ye davet etti mi otomatik çarınız kabul ediyor ve içeriye giriyor. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz kardeşim. Ha, bu FGW'de ekstra bir ayar var mı? Bence yoktur. Şu an FGW'de değiliz, o yüzden diyorum ama bence yok diye biliyorum. Bunun bütün ayarlarını kendin gene profillerden ya da normal takip üzerinden halledebiliyorsun kardeşim. Şimdi bunu anlatmışken Birlik Partisi'nde anlatayım, aradan çıksın. Birlik Partisi ne peki? Birlik Partisi de abi bak 1, 2, 3 tane var. Bir de senin partin 4. Birlik Partisi isro sistem oyunlarda partinin dışında hemen altta Union Party dediğimiz slot. Bunu yaparsanız %40 oranında filan kasmanız artıyor deniliyor. %40 mı? Yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirsiniz. Burada birinci parti, ikinci parti, üçüncü parti olarak sıralanıyor. Mesela adam partisini oluşturuyor. Bu illa full olması gerekmiyor. İki kişi de olabilir ama fullliyorsun partilerini. Buradan parti liderlerinden bir tanesi Union Parti lideri oluyor. O üzerine kardeşim şöyle bir Union Party ticket alıyor. Bunu town'lardaki, şehirlerdeki yüzükçülerin goods kısımlarından olması gerekiyor. Alchemy mi? Alchemy kısımlarından alabiliyorsunuz ya da goods kısımlarından kardeşim. Bunu alıp üstünüzde bulunması gerekiyor. Buna sağ tıklayamıyorsunuz. Şöyle yere atayım, atılıyordur muhtemelen. Atılmamış. Gördün mü? Impossible diye, imkansız. Abi bunu üstünüze aldığınızda karşı tarafta da bundan olması gerekiyor. Ona bir parti daveti gönderdiğinizde Union Parti oluyor. Ve şu map'te hani sen yeşil gözüküyorsun ya, onlar koyu mavi gözüküyor Union Parti'ndeki adamlar. Özellikle savaşlarda filan işe yarıyor. Aklınızda bulunsun. Herkesi takip etmenizi sağlıyor. İsro tarzı oyunlarda. Hemen devam ettiğimde kardeşim Union Parti'ye girdiklerinde adamlar parti listeleri buralarda sıralanıyor üçüncü olarak. Mesela burada davet etmen istediğin, yani Union Parti liderini buraya ekliyorsun kardeşim. Ok diyorsun. Kabul edeceklerini, hani kimden kabul edeceksen buraya ekliyorsun. Eğer lidersen sen davet edersin.
Ama sen kabul eden takımsan kabul edersin. Bu şekilde ayarlarsın. Union Party'nin XP olayını şöyle buradan ayarlıyorsun. Gene Birlik Partisi davetlerini kabul et. Oyuncuları Birlik Partisi'ne davet eti buraya ekledikten sonra seçmen lazım burada. Ya da diyelim ki lider sensin, dağıtmak istiyorsun. Ya da herhangi bir partin var, çıkmak istiyorsun. Buradan da direktmen Union Party'den çıkabiliyorsun. Aslında Union Party de çok basit arkadaşlar. Bunu da böylece kısaca dillendirmiş olduk. İşinize yararsa sevinirim. Böylece bir bölümün daha PHBot bilgilendirme serisinde bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Allah sonraki bölümleri çekebilmeyi nasip eylesin bizlere. Onları da istediğiniz gibi takip edebilirsiniz. Eğer arkadaşlar videolar faydalıysa ya da işinize yarıyorsa beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı da unutmayın. Allah'a emanetsiniz diyorum. Görüşmek üzere.